İşte burası da bizim meşhur Bakırcılar Çarşısı. Böyle her yerde.
Aa, çok güzelmiş. Her yer bakır. Ben bir cezve alacağım.
Tabii tabii, bak bak bir sürü. Bak başka şeyler de var, onlara da bak. Kızım siz de gezin şeyle Ömer'le, gezdir Ömer'i. Bir saat sonra buluşuruz burada, biz biraz alışveriş yapacağız, haydi.
Tamam.
İşte Filiz abla da çok şanslı vallahi.
Ne gibi?
Abimle evleniyor ya.
Hasan Bey de şanslı.
Tabii. Tabii şanslı da yani. Tabii evlenmiş Filiz abla, boşanmış, iki kızı var. Onlar da evlenmiş, boşanmış.
Yani Hasan Bey de yeni damat olmuyor değil mi?
Ama o erkek.
Yani?
Yani aslında şunu demek istiyorum. Benim abim Filiz ablayla evlenerek birçok tabuyu yıkıyor. Yani eğer onlar bu Urfa'da yaşasalardı çok zor. Mümkün değildi ya.
Ayol kaç yaşında adam bu? Çocuk değil ya.
Değil. Ya bu arada yanlış anlama bak, ben Filiz ablayı çok sevdim. Çok sevdim. Sadece hani bazı şeyleri biz böyle kadın kadına konuşalım istedim. Yalnız kalınca biraz durumları.
Ha, tabii tabii tabii. Madem kadın kadına konuşuyoruz, ben de sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle, söyle.
Aslında biz Hasan Bey'i başında hiç istemedik.
Benim abime.
Ha, tabii aralarında yani kültür farkı var. Filiz böyle iyi eğitim almış, görmüş, geçirmiş, yol yordan bilen öyle bir kadın.
Benim abim yol yordan bilmiyor.
Canım biliyordur da hani Filiz kadar olamaz tabii. Canım şurada herkesin geçmişi belli Gülnaz Hanımcığım.
<laughs> Ya benim abim bak, benim abim diyorum, benim abim bu Urfa'da bir sokağa çıksın arkasında konvoy olur be. Önünde herkes onun ceketilikler benim abimi. Sen ne diyorsun?
Benim kardeşim de böyle Nişantaşı'nda bir yürüsün. Vallahi millet kuyruğa girip saçının rengini bile sorar.
Saç.
Yani öyle kıyafetini sorar, bir giydiğini bir daha giymez ha.
He.
Ah yavrum benim, ah kardeşim. Neler yaşadı da o kendini hiç bırakmadı biliyor musun? Sporunu yaptı, böyle dimdik ayakta kaldı.
Ne alakası var? Sporla falan ne alakası var? Bakımla, saçla, başla ne alakası var?
Yani şöyle bir alakası var Gülnaz Hanımcığım.
Ha.
Öncüdür o.
Örnek olur, örnek. Ha, sporla mı örnek oldu? Ha? Ne oluyormuş? Öncü olunca ne oluyormuş? Sen bana diyorsun spor ya.
Ne oluyor ya?
Kavga mı ediyor onlar?
Hayda.
Benim abim sanki az mı yani? Sokakta yürüyormuş da herkes ona bakıyormuş. Ne öncülüğü yani, ben anlamadım.
Türkan abla hayırdır? Ne oluyor?
Yok bir şey çocuğum, yok bir şey. Her şey yolunda.
Anne. Anne ne oluyor?
Yok kızım konuşuyoruz, bir şey yok konuşuyoruz. Türkan Hanım biraz övünmeyi seviyor da onu dinliyordum ben de.
<laughs> Ayol siz sabahtan beri benim abim de benim abim, abim de abim deyip duruyorsunuz.
Abim, benim abim.
Benim kardeşim.
Senin kardeşin tamam, ben senin kardeşine bir şey dedim mi? Ben benim abim dedim.
Türkan abla ben alacağımı aldım. Hadi gidelim biz. Zaten buranın sıcağı da bunalttı. Nefret ettim ya.
Ay sen neden nefret ediyorsun be züppe?
Bana mı dedin?
Ay geldiğinden beri yok Urfa şöyle, yok Urfa böyle. Beğenmediysen git dön o pis İstanbul'una.
<laughs> Pis mi?
Ne? Temizdir İstanbul. Pistir İstanbul.
İstanbul'un boğazı yeter.
Boğazı yetirmiş bunlar.
Ömer, yorma hiç ağzını.
Nişantaşı.
Anlamaz bunlar.
Ama bak artık gerçekten ayıp oluyor. Yani ben nezaketimi bozacağım, o olacak. Çok ayıp. Üstten üstten burnu böyle hava.
Aa, ay yetti bana burası. Hadi gidelim artık.
Hadi.
Aa,
Abim de abim, abim de abim.
deli mi ne? Kadına bak, ben bunu şey yapayım.
Benim abim, benim abim.
Nereye gidiyorsun? Kaybolacaklar, başımıza kalacaklar. Nereye, nereye? Siz bize emanetsiniz. Öyle kafanıza göre gitmek yok. Anca beraber, kanca beraber.